Mal mısın Kireas? Yanında oturuyorum zaten. Üf, gene swap gelmiş ya. İnsanlar niye bu kadar swap ya? Yeter ya. Atmayın artık swap ya. Ne bu agresiflik kardeşim ya. Ha, anladım. Bu yüzdenmiş. Valla lane'i üzerime almak istiyorum açıkçası. Sana bulaşmayacağım. En azından level üçe kadar. Gene kendimi dinlemeyip auto attack atmaya gittim ya adama. Nice. Adam base atıp yürüyebilir koridora. Bir tık koridoru itemedik sanki ya. Ama Sheen almak zorundayım. Potumu satacağım. Biraz da gold bekleyeceğim. Sonra yürürüz koridora. Bakayım freeze atıyor mu? Atıyor. Alamayabilirim. Alamadım. Aa, alamadım. Bir saniye geç kaldım. Bir saniye. Bir saniye. Wave nasıl olsa bana itecek yani de biraz kaçırdım tabii. Ve boşuna tipimden oldum. Ah, anla ki diyelim. Yok ya, bulaşmayalım sana biz. Hiç gerek yok. Adama girsem mi diye düşünüyorum da bir tık korkmuyor değilim ya. Aha. Gola. Gola bence. Ya okey bence aslında. Bayağı kaçıracak. Oha, ne ara geldin be adam? Diana'dan bir tık korktuğum için bir şey yapmıyorum ya. Bir de roam atalım biz de. Wave böyleyken. Görüş var mı bilmiyorum ama. Wardlu. Adamı kesmek istiyorum da şuraya girmiş ya. Kemik zırhı var, kesemiyorum adamı.
Ah bir can. Ah bir can. Abi neden swap atıyorlar ya? Ne güzel Gnar'ı delecektim direkt. Bu adamı yenemiyorum çünkü çok sıkıntı yani. Gnar'ı yenmek zor. Aman Diana'yı yenmek zor. Gnar'ı yenmek çok kolay bu char'la. Ha adamla trade atmak istiyorum. Trade atmak kolay değil ki yani. Adamın bir Q'sunu ölüyorum çünkü bırakmıyor sonra yakım asla. Öyle bir matchup değil ne yazık ki. Gnar'da öyle değil. Gnar'dan kaçmak da kolay oluyor bir tık. Neyse bakalım. Nice. İlk kule gold'unu yalandan ben aldım ama. Eyvallah. Niye böyle oldu ya? Adama git yani. Adamın ultisi her şey vardı. Gidip öldü mesela yani. Um, okay. Yani A D C'miz çok güzel satıyor. Gayet hoşuma gitti. on beş F F. Samira bayağı ama şey bayağı iyi oyuncu galiba. Anlık. Ya adamı kesemeyiz. Umarım bunun farkındasınızdır ama. Yani klasik N X deyip geçeceğim ya. Sıkıcı. Aşırı sıkıcı. Bu kadar leadini verip aptal aptal adamın her şeyi var olmasına rağmen Diana'ya koşman saçma yani. Boşu boşuna satıyor adam oyunu. Sonra da chat yapmıyor. Reformed. O çok iyi oyuncu. Lag player. Eminim.
Hop. Ah, Zhonya'ya basamadım. Basmıştım oysa ki. Neyse, çok da önemi yok açıkçası. Wow. Mal mısın Kireas? Yanında oturuyorum zaten. Mal mısın diyorum, yanında oturuyorum zaten. Harbi malsın Kireas ya. Geber şimdi. Oh be, adam tek at. Lütfen oynayın şu oyunu artık be. Kardo hadi daha. Gene mi öldü adam ya? Vallahi anlamıyorum derdini acaba. Bu adam çok salak ya. Çok aptal yani o adam. Adam oyunu bitirecek anasını satayım. dokuz sekiz Samira. Kireas. Çıkma oyundan. O Samira'yı reportladığını göreceğim oğlum. O Samira'yı reportlayacaksın. Ne demek ne dedi? Oğlum adam koşup koşup öldü lan. Adam resmen böyle win trade'i koydu resmen birine. Direkt böyle koşup koşup öldü oğlum. Dog shit yaz bir de şeye. Çok iyi olur. Ben yazacağım çünkü. Dog shit yani bu adam. International feeding dog shit. Yok basma. Hiç. Ya, büyük ihtimal motor atıp intledi sadece adam.